Sevgili takipçilerim, ben malzemelerimi hazırladım. Şimdi bunları doğru, ilk önce doğramakla başlıyoruz. Evet. Pırasalarımı ayıkladım, yıkadım. Şu şekilde yan yan kıyıyorum. Pırasalarımı hazırladım. Havuçlarımın şu şekilde soyacağımla kabuklarını soyuyorum. Havuçlarımı yine yan yan şu şekilde kıyıyorum. iki adet soğanım var. Evet, soğanlarımı da hazırladım. Ocağımın altını açıyorum. Yüksek olan ateşte şöyle tavam. Evet, biraz ısınsın. Zeyt, e, zeytinyağımı katayım şu aşamada. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanabilirsiniz. Evet, soğanlarımı bu şekilde soğanlarımı koyuyorum.
Pembeleşene kadar kavuruyorum. Evet, soğanlarım kavruluyor. Evet, bu aşamada havuçlarımızı ekleyebiliriz. Evet, biraz da havuçlarımızı kavuralım. Yemeğimizin lezzetli olması için bu kavurma işlemlerini yapalım. Evet, yarım tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçasını ilave ediyorum. Salça kokusu gidene kadar kavuruyorum. Kurbandan hazırlamış olduğum şu şekilde kıymam var. Kavurup koyduğum hazır. Bunu da ekliyorum. Şöyle tek elimle yapıyorum ama. Evet. Evet, bir kenarda dursun. O yavaş yavaş erir. Ben pırasaları da ilave ediyorum. Evet, pırasalarımı da karıştırıp biraz kavuracağım. Evet, biraz daha az yanan ocağıma aldım. Bir iki sefer karıştırdım. Şu şekilde biraz kavuruyorum. Sonra da kapağını kapatıp altını kısıp bir birazcık on on beş dakika daha kavuruyoruz. Kapatıp e, bekliyoruz. Evet, yemeğimi ocağa koydum. Kapağını da kapattım. Bu şekilde Evet arkadaşlar, ben çektiğimi sanıyorum ama <laughs> maalesef depolama alanım dolduğu için durakladı. Ee, o yüzden bu şekilde birazcık temizledim ve şu an çekimime devam ediyorum. Ben e, pırasalarımı kavurmuştum. İçine bir buçuk çay kaşığı tuzumu ve bir çay kaşığı şekerimi ilave ettim. Ee, şöyle kenarda da bir adet limon ve turunç sıktım. Şimdi e, bir su kaynattım kenarda. Şimdi suyumu ilave edeceğim. Limon suyumu da katıyorum. Evet, bu şekilde kapağını, e, kapağını kapatıp pişiriyoruz. Evet, yemeğim pişti. Şu an servis tabağıma aldım. Sizlerin de denemesini isterim. Güzel bir tarif. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımıza da kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlarınızı lütfen bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoşça kalın.